Bayanlar ve baylar, AlfaDel Gaming T V ekranlarına bir kez daha hoş geldiniz sevgili dostlar. Far Cry iki kırk birinci bölümüyle karşınızdayız sevgili dostlar. Biliyorsunuz en son arkadaşlarımızın ihanetine uğramıştık. Çakal'la görüşüp herkesi öldürdük. A P R ve U F L'in yeni liderlerini de öldürdük. Bir tek Çakal ve ben kaldık. Çakal elmas çantasını al ve bana getir demişti. Herhalde artık üç yüz beş yüz elmas vardır içerisinde. Ona doğru yola çıkmıştık. Şimdi hemen şu ilerideki kulübede kendisi bulunuyor. Elması ona götüreceğim, elmasları. Bakalım ne olacak sevgili dostlar. Umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir video daha ortaya çıkar. Beğenirseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinirim. İyi seyirler, iyi eğlenceler diliyorum. Hadi bakalım. Kulübede bulunuyor kendisi. Bakalım ne olacak? Kafamıza mı sıkacak? Bizimle düzgünce diyalog mu kuracak?
In here.
Ha, geldi.
Almost done. Give me the briefcase.
Ah. Baksana çantanın içine.
Oh, yeah, good. We'll need them. The A P R in the front is still coming after the civilians. Probably think they can kill them or drag them back over the border. The only ones who die today are the ones who have it coming. I planted some dynamite out there, by that overhang on the cliff. But the det cord's no good, so one of us has to go up there and short-circuit the blasting caps. That car battery will do the job. The debris will block the road, keep the soldiers from following the refugees. And it'll kill the poor bastard that takes the job. That's either you or me. The other guy's gonna take those diamonds to the border and use them to bribe the guards, so there's no problems with the crossing. Those civilians are making it to the camps tonight, every last raggedy one of them. Then when the handoff's complete, that guy, you or me, is gonna put a bullet into his own head. I do both jobs myself, but there's not enough time. The only way this is gonna work is if we see it the whole way through to the end. Every cell of this cancer has to be destroyed. That includes you and me. If we don't finish this, then the whole mission has been a waste, a farce. It'll start up again just like it always does.
Nasıl yani lan?
So which one are you taking? Diamonds or dynamite? It's up to you.
Hmm. Ben ilk önce cephaneyi alırım. <laughs> O zaman ben dinamitleri alan ölecek benim anladığım. Geride kalacağı için. Ben elmasları alayım o zaman. Elmasları alıp diğer adama verip kafasına sıkacağım. Alayım abi elmasları.
Vay be çakal.
That gun in there is a good piece. Never jams. One shot is all you'll need. You're a terminal case, same as me. At least we can do something about it.
Hangi silah lan? Şuradaki silah dedin, asla bulmaz dedin. Ne oldu abi şimdi? Mültecilerin toplandığı yerin yakınında sınır devriye kampı var. Ama gardiyanlar söz verdikleri paraları getirene kadar hiçbir yere gitmiyorlar. Sınır devriye kampına gidip komutana evrak çantasını ver. Ha iyi. Yakınmış yine. What the fuck? Aşağı düşürdüm lan. Ben yanlış yere döndüm galiba ya. Ben galiba yanlış yere döndüm, dur. Şuradan gidecektim. Şuradaki yoldan devam aynen.
Hold up. Not right. Which way? Here.
Öldünüz mü canlar? Ölmenize sevindim. Şerefsizler sizi. Havanın hala karanlık olması büyük avantaj benim için.
Attention, attention. All displaced persons under the protection of the National Border Forces. This is a weapons-free zone.
Bir duyuru yapıyorlar ama dikkat dikkat diye.
Individuals seeking entry to the designated relocation center must submit to a weapons search.
Bir gerisini anlamadım vallahi. Dikkat dikkat dedi.
Anyone approaching the security perimeter while armed will be considered a hostile combatant and will be treated accordingly. This will be your only warning.
My legs! God damn!
Ha, bacaklar, kes onları.
Attention, attention. All displaced persons under the protection of the National Border Forces.
Attention attention.
This is a weapons-free zone. Individuals seeking entry to the designated relocation center must submit to a weapons search. Anyone approaching the security perimeter while armed will be considered a hostile combatant and will be treated accordingly. This will be your only warning.
Keseceğim onu.
Attention, attention. All displaced persons under the protection of the National Border Forces. This is a weapons-free zone. Individuals seeking entry into the designated relocation center must submit to a weapons search. Anyone approaching the security perimeter while armed will be considered a hostile combatant and will be treated accordingly. This will be your only warning.
Silah kullanılmaz alanmış bu arada. Onu da anlayabildim. Aradan seçtim onu. Ya mülteciler işte göçmenleri kontrol altında tutuyorlar yani özetle. Silah kullanımı yasaktır falan filan diyerekten.
Attention, attention. All displaced persons under the protection of the National Border Forces.
Let him pass.
This is a weapons-free zone.
By rights, I could have you shot just for carrying those guns in here.
Individuals seeking entry into the designated relocation center must submit to a weapons
Sakin ol moruk.
I don't suppose you're going to tell me who's behind all of this.
search. Anyone approaching the security perimeter while armed will be considered a hostile combatant and will be treated accordingly.
No, didn't think so. Tell me, what can you do for me?
This will be your only warning.
I think we can reach an accommodation. But for the sake of those souls outside, I hope there's more to your plan than this.
Ne oldu lan? What the fuck? Holy shit. Çakal kendini feda mı etti bizim için şimdi? Oradaki boşluğu dolduramadım. Bu da buradaki zulmü resimleyecek, belgeleyecek. Oğlum bunlar bizim elmaslara konup kafamıza sıkmasınlar. Abla donmuş sağdaki. Afrika'daki gerçek hayattaki bir zulmü belge şey yapmış. Hikayelendirmiş olabilirler bu oyunda. O yüzden bu kadar bölük pörçük olabilir. Toplu göçün takiben iki milyon kişinin üzerinde mülteci komşu ülkelere gitmek zorunda kaldı. Yardım kuruluşları ise şaşırtıcı bir şekilde sivil kayıplarının az sayıda olduğundan bahsetti. Bunun sebebinin A P R bir geride kalan liderleri bıçak sırtındaki ülkenin düzenini sağlamak için geçici bir hükümet oluşturmak için birleşti. Başarısız oldular. Kargaşa bugün de devam ediyor. Ruben Oluwagun'un olayları yayınlaması uluslararası basın tarafından göz ardı edildi. Olayları bağımsız olarak kendi sitesine yayınlamayı düşünüyor. Çakal'ın gerçek kimliği hala sır olarak kalmaya devam ediyor. Resmi yetkililer çatışma esnasında öldüğü konusunda ısrar ediyor. Cesedi ise hiç bulunamadı. Wow. Gerçek bir hikayeden mi alıntı bu? Bunu araştıracağım sonrasında. Olabilir, öyle bir şey olabilir çünkü. Gerçek bir hikaye olabilir. O yüzden zaten gerçek hikaye olduğu için bu kadar bölük pörçük olabilir. A P R var, U F L var, liderler ölüyor. Yani kurgulaması biraz daha zor bir hikaye türü. Anlaşılması zor çünkü. O yüzden Afrika'da gerçek bir hikayeyi alıntılamak e, istemiş olabilirler.
Çakal hani silah tüccarıydı abi. Bize niye öyle tanıtıldı? Lead A I and Gameplay Programmer. Guillaume Fréchette. Vallahi yapay zeka çok iyi. Artificial Intelligence. O yüzden lideri, lider yazılımcıyı tebrik ediyoruz. Yapay zeka hiç fena değil yani. En azından ateş ettiğin zaman sabit yerinde kalmıyor her zaman. Mesela gece oturup yerlerinde bekliyorlar gelmenizi. Pusu kurmaya çalışıyorlar. Gündüz ise hemen böyle dağılıyorlar, etrafından dolanıyorlar falan. Yapay zeka çok iyiydi. Vay be. Oyunda müzik eksikliği var anladığım kadarıyla. Yani müziğin sesini zaten kıstım ama normalde de müzik var mı onu bilemedim. Bu ekranda en azından bir müzik koymuşlardır. Keşke YouTube'da telifli olmasa da müzikleri şöyle açabilsek. Ben iki üç görev daha çıkar diye düşünmüştüm ama vallahi oyunun son göreviymiş. Vay be. Bu macerayı da burada bitirdik. Gayet güzeldi bence. Fena değil. Birazcık tabii e, görev çeşitleri çok aynıydı. Biraz daha kısa yapabilirlermiş. Fazladan bir atıyorum on beş yirmi görevi daha kısabilirlermiş. Bir tık daha kısa olabilirmiş. Ama yapıldığı dönemde çok fazla açık dünya oyunu yok. Yani bu iki bin yedi iki bin sekiz galiba yapılmış olması lazım. Aynen iki bin yedi iki bin sekiz olması gerekiyor. Far Cry bir iki bin dörttü çünkü. iki de iki bin yedi iki bin sekiz. O dönemler böyle açık dünya etkinlikleri barındıran açık dünya temalı oyunlar G T A dışında çok yoktu. Far Cry burada başı çeken, G T A'dan sonra başı çeken ilk oyun oluyor. Dünyada böyle özgürce dolaşabildiğiniz, sağda solda bir şeyler yapabildiğiniz tek oyun olarak kendini konumlandırıyor. Dolayısıyla gayet normal. Oyuna bir puan vermem gerekir mi bilmiyorum ama yani eğlendim, güzeldi. Afrika'nın çöllerini, Afrika'nın ortamını, ambiyansını çok iyi yansıtmışlar bence. Oldukça sıcak, sıkıntılı, tekinsiz ama işte bu ormanların falan sıkıntılı yerlerini. Minimap koymamışlar oyuna, şey yapamıyorsun, milleti göremiyorsun falan. O biraz gerçekçilik katmış bir tık yapay zeka ile birleşince. O yüzden zor oldu yani. Ekibi oldukça da kalabalıkmış bu arada. Tahminimden daha kalabalıkmış. Yani şu ana kadar herhalde bir yüz kişi oldu ekranda gözüken isimler. yüz tane isim gördük. Oldukça kalabalık bir ekip yapmış. Bu kadar kalabalık beklemiyordum. Tabii aktörler de var. Yani hepsi programlamayla uğraşmasa da. Aktörler, işte sound, ses direktörleri, ses mühendisleri. Güzeldi. Müzik. Mark Canham. Müzik varmış demek ki oyunda. Bizim müziğin sesini kıstık tabii. Müzik değiştiriyor ya şeyi kesinlikle. Ambiyans kesinlikle değiştirdiği konusunda hemfikirim yani. Mesela oyunun sonunda muhtemelen müzik girmişti. Hani Ruben fotoğraf makinesiyle mültecileri çekiyordu ya. Orada kesin müzik vardı ve olayı çok güzel hale getiriyordu ama müzik olmayınca tabii sahneler çok şey duruyor. İşte buna şey lazım yeni oyunlar için en azından. Dying Light'ta mesela yapmışlar. Telifli müzikleri çalma, onun dışındakileri çal diye. Yani şu telif sıkıntısına bir çözüm bulmak lazım. Bulmaları lazım ya da işte telifli müzikleri sadece devre dışı bıraktırmak lazım.
Oyuna özel müzik yapsalar keşke de telif istemeseler. Olur mu? Evet sevgili dostlar. Valla ben oynarken eğlendim. Ama izlenme sayılarına baktığım zaman çok da ilginizi çekmiş gibi durmuyor. Ama ben e, yayınlamaya devam edeceğim abi. Şu ana kadar zaten izlenme sayısına göre hareket etseydim şu an benim hiç video çekmemem lazım. Ya o yüzden izlenme sayısına göre hareket etmiyorum. Bir şekilde birilerinin ilgisini çeker diye tahmin ediyorum ben. Aha bu arada ben Türk ismi gördüm az önce. Altı noktaya bir isim gördüm ben sol altta. Videodan bakın. Bir tane Türk mühendis olabilir işin içinde. Sabine Hamelin. Bir önceki sayfada Türk vardı. Bence. Emin olamadım. Sonra videodan bakacağım. Yaşasın da ırkımız dans yapacaktım. Sevgili dostlar, eğer beğendiyseniz ben kameramı ve sesimi kapatayım. Kredisi ne kadar sürecek bilmiyorum çünkü uzun sürebilir. Eğer beğenip paylaşıp abone olursanız çok sevinirim. Yorum yaparsanız çok sevinirim. Bildirimleri açın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz yine destek olmuş olursunuz bana. Yine çok sevindirir beni bu. Sonraki bölümden devam edeceğiz. Sonraki duraktan daha doğrusu Far Cry serisine Far Cry üçten devam edeceğiz. Farklı oyunlarda gelmeye devam edecek. Siz esen kalın. Kendinize çok iyi bakın. Ben buradayım. Kameramı kapatıyorum.
Evet, geldim. Evet, herhangi bir ekstra bir şey çıkmadı. Ekstra içerikte ne varmış bu arada? Promosyonlu içerik. Kabul edeyim bakayım, bir gireyim. Şifreye gireyim mi? bir, iki, üç, dört. Hatalı şifre diyor. Ne oğlum bu? Böyle bir içerik bilmiyorum ben. Peki sevgili dostlar, kendinize çok iyi bakın. Esen kalın. Bay bay.